Merhaba çocuklar. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeniniz Nesrin Döner. Bu dersimizde sizlerle Google SketchUp 6 3D modelleme programı ile uygulamalar yapacağız. Google SketchUp 6 programını Google arama motorundan aratarak ücretsiz olarak bilgisayarınıza yükleyebilirsiniz. Google SketchUp 6 programını tercih etmemin sebebi dil seçeneğinin Türkçe olması ve ücretsiz olarak tam sürüm yükleyebilmemizdir. Hazırsak haydi başlayalım. Yüklediğimiz SketchUp 6 programını açalım ve ilk ayarlamalarımızı yapalım. Yukarıdaki menü seçeneklerinden pencere menüsüne tıklayalım. Gelen seçeneklerden tercihler seçeneğini seçelim. Evet, sistem tercihleri penceresi açılmış olacaktır. Sistem tercihleri penceresinin sol tarafındaki seçeneklerden şablon seçeneğini seçelim. Çizim şablonu bölümünden açılan ok seçeneğini tıklayalım ve buradaki şablon seçeneklerinden metrik metre 3D şablonunu seçelim ve sistem tercihleri penceresindeki tamam düğmesine tıklayalım. Evet, şimdi dosya menüsüne tıklayalım. Yeni seçeneğini seçelim ve yeni bir çalışma sayfası açalım. Yaptığımız bu işlem ile çizimlerimizin ölçü birimini metre uzunluk ölçüsü cinsinden ayarlamış olduk. Evet, ekranımıza baktığımız zaman 3 tane çizgi görüyoruz. Ekranımızdaki adamın yanından geçip arkasına doğru devam eden yeşil çizgi Y eksenidir. Adamın ayaklarından yukarı ve aşağı doğru sonsuza kadar uzanan mavi çizgi Z eksenidir. Adamın hemen önünden geçip uzanan kırmızı çizgi ise X eksenidir. Evet, şimdi 3D modelleme elemanlarını tanıyalım. İlk elemanımız kenar. Düz veya eğri görünümlü sabit bir başlangıç ve bitiş noktası olan çizgiye kenar adı verilir. Evet, bir kenar oluşturalım. Yukarıdaki araç çubuğu elemanlarından çizgi aracını seçelim. Evet ve şu an yeşil ile kırmızı eksen arasındaki alana bir kenar çizgisi çizelim. Herhangi bir başlangıç noktası seçiyorum kendime. Faremin sol tuşuna basıp basılı kalarak faremi, evet gördüğünüz gibi yeşil eksene paralel olarak hizalayarak hareket ettiriyorum ve istediğim noktada faremin sol tuşuna bırakıyorum. Evet, ilk kenar çizgimi oluşturdum. İki tane uç noktası var.
Bu çalışmayı mavi eksene ve kırmızı eksene hizalayarak da aynı şekilde gerçekleştirebiliriz. Evet, modelleme elemanlarımızdan ikincisi yüzey. En az 3 farklı kenarın uç uca birleşmesiyle oluşan kapalı alan yüzeyi oluşturur. Evet, bir yüzey çalışması yapalım birlikte. Evet, bu sefer mavi eksenle yeşil eksen arasında kalan alanı kullanacağım. Yine bir kenar çizgisi oluşturuyorum. Evet, mavi eksene hizaladım. Evet, şimdi bu çizdiğim kenar çizgisinin uç noktasından ikinci bir kenar çizgisi çiziyorum. Evet, istediğim noktada bıraktım. Evet, iki kenar çizgimde açık kalan iki uç noktayı birleştirdiğim zaman kapalı bir şekil elde edeceğim. Evet, uç noktaları birleştirecek şekilde üçüncü kenar çizgimi de çizdiğim zaman bakın bir üçgen elde etmiş oldum ve bu kapalı olan üçgen şeklinin yüzey alanı oluşmuş oldu. Bu iki boyutlu bir çizim bu şekilde elde ettik. Araç çubuklarındaki elemanlardan yörünge aracını seçelim. Evet ve çizdiğimiz bu üçgen şeklinin etrafından ya da tam orta noktasından farenin sol tuşuna basılı kalarak, evet bakın sayfamızı, ekranı döndürelim ve şeklimize farklı açılardan bakalım. Oluşan, evet, bu iki boyutlu şekli üç boyutlu hale nasıl getireceğiz? Birlikte onun çalışmasını yapalım. Evet, modelleme elemanlarımızdan üçüncüsü olan model çalışmasını gerçekleştireceğiz. Kenar ve yüzeylerden oluşan 3 boyutlu elemana model denir. Yukarıdaki araç çubuğu elemanlarından genişlet daralt aracını seçelim. Evet ve çizdiğimiz üçgenin yüzeyinin üzerine gelelim. Bakın hemen yüzeyi işaretlenmiş oldu nokta nokta. Faremin sol tuşuna basarak bu yüzeyi içe doğru itiyorum. Bakın, ya da dışarı doğru çekiyorum. Evet, her iki uygulamayı da gerçekleştirebilirsiniz. Farenin sol tuşunu bıraktığım zaman şeklim 2 boyuttan 3 boyuta geçmiş oldu. 3 boyutlu bir model gerçekleştirdik. Tekrar yörünge elemanını seçiyorum. Ve farklı açılardan 3 boyutlu çizdiğim şekle bakıyorum. Evet, farklı yüzey elemanlarını görebiliyoruz. Bakın, farklı yüzeylerini, şeklini görebiliyoruz. Evet, araç çubuğu elemanlardan dikdörtgen ve daireyi de siz kendiniz deneyebilirsiniz. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.